Koltuklar takıldı.
Gel. Çekiyorsa çek.
Çekiyor çekiyor.
Çekiyor.
Niye kesiyor bu, deli mi? Sen çek Suat. Evet arkadaşlar, Hamarat Oto neydi? Jant lastik. Suat kardeşim de geldi. Jantı da bir alaydık. Nasıl var ya, bir de arabayı çıkaranın. Arabamın ön tampon, arka tampon, arka stop, ön far, halı döşeme, halı döşemenin altındaki yalıtım malzemeleri. Semet kaplaması, neyse garaja çektiydim. Aküyü de söktüm. 6 ay sonra taktım, çalıştıydı.
Tamam.
Bu nereden bu kaplama işine girdik? Nereden bu jant lastikle beni kandırdılar? Biri kaplama yapayım dedi, biri jant lastik dedi. Götümüze soktular. Şimdi bir aydır uyumuyorum. Bak tırnak kalmadı bak.
Gezmekten uyuyamıyor da arkadaş.
Yalan söylüyor. İçmekten gezmekten tam uyumuyorum da. Ayın Şubat'ın birinden yeni bir arkadaşla bir yola çıktık. Ayın birinde çıktım. Mart'ın 5'inde eve girdim. Dün girdim. 4'ü mü dedim 5'i. 35 gün yedik içtik gezdik. Tamam bıktım da. Şu arabayı bir garaja koyaydım. Anasını sikeyim de bilenin. Sadece Dilim'e gideceğim. Bir de otofuarlarına gideceğim. Oto aksesuar fuarlarına. Bir de burada gün düzenleyeceğiz arkadaşlar. Sonra ama Hamarat Oto'nun şeyine koyacağız. Ama burada şimdi alır bu şimdi.
Garajı.
Alır milleti gezdirir. Ben biliyorum bunu yine.
Hamarat Oto'nun showroom'una mı koyacağız?
Hamarat Oto'da bu durmaz orada. Şimdi oraya gel Ayhan abinin arabası bizi gezdir mezdir derler. Arabada gaz yok zaten, benzin de yok.
Evet.
Mazot 20 lira olmuş. İyi bir kötü haberim var, mazot 20 lira olmuş. Kötü haberim, arabaya binmiyorum.
22'ye çıkacak daha dur.
50 olsun dedim, 50. Önce 20 dedim.
Ağzını açtın işte, şom ağzını açtın.
Mazot 7,5'tu. 8 olduydu, beddua ettiydim. 20 olsun da binmeyek dedim. Dün vallahi bugün 21, 21, 20 olmuş bugün.
Aynen 21 lira benzin.
21'e gidiyor.
50 olur inşallah da temeli satarız.
<laughs>
Ben arabacılığı bırakıyorum. Bunlar da sanayiciliği bırakacak.
Ne yapacağız?
Lastik aksesuar bırakacak.
Ne iş yapacağız?
Bilmiyorum. Araba sevdasını nereden şey yaptık lan? Başka bir iş bulalım. Telefoncu açalım, sucu açalım, kafe açalım, restoran, galerici, emlakçı, otel açalım.
Suat Hamarat Oto Elektrik önceden sucuydu.
Şöyle başka bir iş.
Emlakçılık yapalım mı abi?
Pırlantacılar şey diyor ya.
Ayhan abi.
Pırlantacılar gibi galericiler, pırlantacılar.
Başka sektör bize olmaz ya.
Sana kuyumculuk yakışır Ayhan abi.
Altın aldım, altın düştü. Sen nereden biliyorsun?
<laughs> Az almışsın ondan.
Bu deli mi?
Altına zam geldi abi, ne düşmesin.
Düştü la, düştü.
Adam diyor ki köyüne 1600'den aldım.
Ben dolar, altın, euro, araba, ev alırsam siz tam tersini yapın. Ben alınca düşer. Siz almayın. Aha gel takıyor.
Sen kaplama yaptıracak mısın Ayhan abi?
Abo. Ya. Ama rengi göstermeyin. Burayı çekme. Dur, rengi göstermeyin.
Kaplamayı bir gösterebilir misin?
Yok yok göstermeyin.
Yok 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 yok.
Bu sürpriz olacak. Sizce ne renk olacak? Sarı mı? Lacivert mi? Ne olacak sizce?
Bence kırmızı.
Bence mavi.
Bence mor. Patlıcan moru.
Oo, tam BMW oldu lan. E30 görünümlü Şahin.
Şimdi bunu da buraya oturturduk mu baba? Tamam, daha vidalanacak onun başı ya.
Bir tabi böyle pis.
Ayhan abi, Yasin diyor ki
Buradan böyle. Oğlum bu gece oldu mu buradan bir atacağım böyle? Buradan nasıl bir atacağım?
M5 tamponu yapalım diyor.
Çekim durmaz bir de kardeş.
Bana işimi öğretme kardeş.
Tamam belki de içine karışmıyorum. Vallahi çok güzel oldu. Buralar yağlıydı ya. Ben bir de buralar dondurma sürdü de yine.
Ne demişler? Eniştenin işine usta...
Ustanın işine, şoförün, ustanın işine, şoförün işine karışılmaz da.
Ne? Şoförle ustanın işine karışma.
Ben karışmıyorum da. Bunlar bir zaten çirkin duruyor. Amele derler, ayı derler.
Allah Allah.
Ondan arkasına tırnak gelecek Ayhan abi.
Böyle olacak.
Arkalarına tırnak gelecek.
Daha işi var Ayhan.
He?
O ön tarafı, önün o arkanın değil.
Daha işi var. O ön Ayhan'ın.
Tamam koyayım üstüne. Bu ceplik mi?
Ha bu da şöyle olacak bak, anladın mı? Bak.
Kırın, anasını sikin kırın orada.
Hah böyle olacak. Anladın?
E kırmızı tuborgu nereye koyacak bu adam?
Taşların arasına koysun devam etsin.
Bira koma yeri yapacak. Şöyle mi olacak?
Hah.
He.
Anladın?
Şunları hoparlörle takacak mı?
Takayım mı?
Ondan sonra
<laughs> Allah Allah.
böyle olacak. Onu öyle yapacak. Bira koyma yeri niye yok bunda abi de? İyi de kim dedi o lafı lan? <laughs> Nereye diyorum?
Bir koyma yerini şuraya yapacağız bak.
Düşünüyorum bir şey düşünüyorum.
Şuraya yapacağız. Bir koyma yerini. Orayı şöyle güzelce eşeriz. İçine koyarsın.
Yok yok eşme aman git.
<laughs> Allah.
Arabayı iyice mahvettiniz ya.
Yok öyle deme lan. Niye lan?
Sürpriz sürpriz.
Ayhan abi bunu kabriyo yapmayı falan düşünüyor musun arabayı?
Aa, düşünmüyor da değilim. Şuradan dekopajla gireyim diyorum ya da jet taşıyla. Battı balık yan gider amına.
Vallahi o zaman BMW almayız. O zaman BMW'ciler nasıl ekmek yiyecek?
Yine geliyor araba.
Biz BMW sevdası olmasa.
E sen hardtop yaparsın.
Bak senin BMW sevdan var diye.
Lastikler kabak biliyorsun değil mi kabak? Hiç lastiğe geliyor mu konu? Dönüyor dolaşıyor Yasin'e.
Hiç gelmiyor. Hiç hep aksesuara vuruyor. Şu an kendisi bizi çektiği için hep aksesuara vuruyor. Daha cat lastik yok.
Biliyor musun? Balgat'ta Hamarat Otomobil Lastik biliyor büyük bir firma, kurumsal firma.
He. Kurumsal. Patronumuz Suat Bey tabi.
16 jant, 16 jant kırmızı.
Tam kurumsal kendisi.
Ana benim renge gider değil mi? Benim taktığım renge tam gidiyor değil mi? Allı güllü olacak. Peki bu şey diyor 16 jant, 5 milyarlık jant, 5 milyar lastik.
O adam bu işin ustası, o bilir. <laughs> Ustası.
Ustası da buralara açar mı? Buralara değer mi?
Hiçbir şey olmaz sen.
Jantı nereden alıyorsun Ayhan abi?
Zaten çürük. He?
Jant nereden geliyor?
İskitler hırsızlar pazarı.
Amara.
<laughs> Amarat olacak lastik.
Balgat'ta Çukurambar, Balgat zengin yeri.
Zengin yeri mi?
Kalite.
Sanayiden değil, tabii.
Kodaman yeri abi, kodaman.
Kalite ya. Kalite. Kalite.
Karakolun üstünde, 10 metre üstünde.
Karakolun üstünde. İsmi ne abi?
Vallahi biz ismini verdik. Eğer tahtı tahtı tahmadı, boku yedi. <laughs>
<laughs> Yedi.
Tüm dünyaya kötüler.
Balgat'a girince karakolun 10 metre üstünde koca hamarat yazıyor kocaman.
Hamarat kırmızı.
Bir reklam yapmış 100 milyarlık.
100 milyar.
Alo.
Aynen.
Dükkandaki malzeme 50 bin lira, reklam tabelası 100 bin lira.
Dur abi video çekiyoruz
Reklam 100 milyon.
İşi gücü reklam.
arama.
Ama gavurlar en çok reklama önem verirmiş abi.
Video çekiyoruz.
Bizim Türkler de bir kaportacıya gittik, adam burada para vermedik, adam zımpara yapmamış, para vermedik diye.
<laughs> Niye abi?
Para verirsen zımpara yapmam demiş. Adam reklamı bilmiyor.
Dur arıyorum abi seni.
Ona zımpara atmıyor musun sen?
Benim şu çektiğim reklam 100 bin lira. Adam şuraya bir 10 liralık macun adam çekmemiş ya.
Peki sen buna zımpara yaptırmıyor mu?
O da onların kalitesizliği baba.
Zımpara bana ait.
Sana mı ait?
Beleş iş böyle oluyor. <laughs>
Berek.
Yapabilene.
Lokman kardeşim bak bu işi bilir.
Adam reklamı bilmiyor. Adam bana reklam istemiyorum diyor. Öyle o zaman böyle göt kadar böyle durun böyle. Sen Balgat'ta dur. Sen de İvedik'te dur. Ben yarın Amerika'ya giderim.
Bizim reklam işimiz var mı?
Yok.
Bizim Ayhan abimiz var. Reklama ihtiyacımız yok ki.
Tanıyan tanıyor tamam.
Bitti. Heh.
Ama bir şey diyeceğim.
Biz zaten reklam olmuşuz.
İstanbul'da ve Ankara'da bu işi anlamayıp da şu an 100 tane arabası, 100 tane villası olan adamları ben biliyorum, siz de biliyorsunuz. Onların ne eksik sizden? Siz onların neyisi neyiz onlardan eksik?
Abi bizim reklama ihtiyacımız yok.
Bizim parayla ihtiyacımız yok ki zaten ya.
Biz zaten vizyondayız abi.
İşte bu kadar basit.
Boku yedik. Tamam, özür dilerim kardeş.
Ha, özür dilerim.
Sen varsın ya, başka bir şeye gerek yok.
Yanınızda mı duracağım benim? Ama mecbur gezmeyin, hayatımı yaşamayayım ben.
Mecbur duracaksın.
Didim'e gideceğim, Didim'e.
Sen gezdiğin zaman sıkıntı.
Yarın ben İstanbul Didim altına taşınacağım.
Ayhan abi.
Ben de Ankara sahilde mi duruyorum?
Ne zaman?
Biz de oraya taşınırız.
Didim'e gideceğim.
Ne zaman?
Avusturya davet ediyor Lokman seni.
Lokman'ın arabanın rengini seçtik. Hangi renk? Sürek mi?
Yok.
<laughs>
Lokman'ın şimdi şuraya.
O değil abi. <laughs> Taksiler bir takacakmış üstüne.
Hayır, şu
<laughs>
Daha Ayhan daha bunu istiyordu beyefendi.
macunları kapadı.
Daha bunu istiyordu, sarı olsun diyor.
Ben bunu... Bir de benim adım Sarı Benekli Sırtlan.
Hayır
Ben de
tamam da
Sarı benekli sırtlan.
sarıyım.
ticareden mi çıkma?
Taksiden çıkma.
İşte taksiden çıkma dedirttirecek yani kendini.
Telefon oldu.
Ya bu olmaz mı?
Yok yok abi olmaz.
Ya arkadaş neymişsin?
Ben niye sarıyı seviyorum ya?
Ayhan abi, seni sarılara karşı Lokman gibi zaafın var herhalde.
Ne kadar?
Vallahi bana sarı olacak. Bunu da demişler. Bunlar da benim malzemeler.
Senin malzemeler hep yerlerde sürünüyor.
Şunları bir şey yap, folyo yapaydı toz olacak ya.
Abi bu döşemelerini süper.
Babacım daha araban kuaföre gidecek senin. Daha bu araba.
Sıfır şey niye kuaföre gitsin kardeş?
Lan tabanın için dışın kapı döşemelerinin hepsi pis. Kapı kenarla bak şuralar gel. Gel oğlum. Bak şuraların hep pis. Gerekirse bunları da yeni alacağız.
Bir bakabilir miyiz?
Bunları da yeni takacağız.
Bir saniye.
Bak şu göğsün, tamam mı? Şuranın zaten şu şekilde halısını diktiriyoruz. O da gelecek, tamam mı? Buraya güzelce raptiye yapılacak.
Tamam.
Bak hele şuraya bak. Sen gelip bana konuşuyorsun da böyle bir işçilik mi var? Yandan vida atmışlar teybe.
Elle
Bir bakabilir miyiz?
He, elleme elleme değil mi?
elleme olsun.
Bize gelince elle.
Olsun olsun.
Olsun olsun değil mi? Bize gelince niye olmuyor? Ha öyle yani ya, çok güzel.
Ayhan abimin vardır bir bildiği.
Burada bir içen adam buraya şimdi gözü buraya mı takılacak?
Niye takılmasın? Senin gözün buna takıldı da ona mı takılmıyor?
Şuraya yapıştı. Benim takılmıyor.
Arabanın içinde
Tamam.
Hey yavrum.
Ayhan abi, Lokman'ın folyo hangi renk?
Lokman'ın folyo turuncu.
<laughs> Bakır rengi.
Şey bakır. Ona da var ya efsane bir renk seçti.
O arabayı da çıkarken çıkışta
O da vizyonda değil mi abi?
Yakında.
da Lokman'ın arabayı çektik zaten de.
Evet.
O da rengi seçme.
çektin abi de kaplama yok.
Arkadaşlar renkleri seçemedik geçen gün. Bugün renkleri seçtik, İstanbul'dan geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Gönderiyor mu?
Gönderiyor Allah izin verirse ya.
Benimki geldi bak.
Araba kaza yaptı getireceksin, orada müdahale et.
Bir günde geldi.
Ama sürpriz.
Bu da buradan da Süleyman Eyüpoğlu'na çok çok selamlar olsun.
Kim yaptı gönderdi?
Süleyman işte.
Bizim Süleyman.
He.
İstanbul'da.
Aynen.
Firmanın adı ne?
Sonra açıklarız iş bittiği zaman.
O sonra açılacak. Arkadaşlar Süleyman Eyüboğlu kardeşim var. İstanbul'dan Ankara dün geldiydi. Bir saat bir buluştuk. Hemen bir telefonda yarın kargo elimize geldi. Bak gece 12'de buluştuk.
Yani sürpriz olan değil mi abi?
Sabah hemen saat 9'da geldi kargoyla hemen.
Bu sürpriz mi abi?
Süleyman Eyüboğlu'na selam. O sürpriz olursa bu arabayı olur mu diye şey yapmıyor ama hayal mi?
Tam sürpriz mi? Tamam.
Hayal.
Peki
Bu arabanın
Ayhan abi bir daha değiştiririz abi.
sapsarı, bu arabanın sapsarı 14
Dur, gerek yok değil mi? Karıştırma sen, hiçbir şey demedin.
Gel gel.
16 jant Kırmızı, ince yanak, 40 yanak, Hamarat Oto'dan.
Kırmızı. Hamarat Oto'dan.
Ses sistemi zaten var. Koltuklar BMW koltuğu.
Ne diyorsunuz?
Peki bu tamponlara M5 tampon yapsak nasıl olur?
Bunlar M6, M7 market olacak da hayaller öyle de.
Evet.
Tamponcu tanıdığımız yok. Ankara'da reklam istemiyoruz kardeş.
İste de gelsin, iste iste.
Ankara'nın adamı fazla şey yapmıyor. Yani reklamdan falan anlamıyor.
Anlamıyor.
İstanbul'da İstanbul var ya çok.
Nerelere açılalım abi?
Çok
Bam bam başta.
Yani Ankara'nın bokunu yiyeyim. Ankara'yı çok seviyorum da. Ankara'da herkes tam gaz yolunda. Adam bana bile saplamayı düşünüyor ya.
Abi <laughs> saplama.
Adam bir malzeme takıyor, videosunu çekiyor, bir adam para istiyor. Ankara öyle değil ya.
E sen de ona sen de ona sapla abi.
İstanbul'da bir adam üstüne para veriyor. 10 bin lira veriyor.
O kadar şey yapıyoruz. 1 liranı alırım.
Benim kimseye şeyimiz yok.
1 liranı alırım.
Eyvallahımız yok değil mi abi?
Tamam ben sana şey vereceğim. Neydi onun adı?
1 lira. 1 lira lan. 1 lira ver. <laughs> Demir 1 liran yok mu?
Demir 1 lira yok mu demir?
1 lira ver ya.
Biz Ankara bebesiyiz kardeş. Alırız vermeyiz.
Ha? İşte bu.
<laughs> Ondan sonra olacak. Arkadaşlar bu arabayı işte ondan sonra fuar fuar. Burada bir gün düzenleyeceğiz. Sonra da fuar fuar gezeceğiz. Bütün illere çekiciye koyup götüreceğiz.
Evet.
Bir de bu gene Yasin'in arabası var. Ses sistemi var. Ona da kaplama olacak. Linea kaplatacağız.
O daha da en son sürpriz o.
Suat'ın jip satılmasa o da gelecek.
İvedik değil mi? Sana doğru geleceğim yerine.
Bir de çıkışta arkadaşlar jipin adı neydi lan?
Ford Ranger.
Ford Ranger çekelim. Ondan sonra kapanış yapacağız. Arabanın son hali bu arkadaşlar. Böyle oluyor. Allah razı olsun Yasin'den.
Ona açtım.
Arkada yapılacak.
Ayhan abi.
Halı sıfır arkadaşlar. Suat da lastik jantı verdi mi? Sen dükkan oraya koyacaksın arabaya.
Aynen. Ayhan abi.
O zaman ben nakit parayı Volkan'a ödeyecektim.
Showroom olacak.
Tamam ben sana veririm.
Ayhan abi bunu da çek.
Suat kardeşim de lastikle jantı takınca arabayı hamara tutan önüne koyacağız. Haksız mıyım?
Tabii ki bizim mekan.
Satılır, satmayacağız da fuarlara gideceğiz.
Abi fuarlarda falan her yerde görünecek senin araban.
Söyle.
Hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Hep fuarlara gideceğiz. Çekici koyup fuarlara gideceğiz değil mi?
Aynen. Aynen abi.
Senin araba gidip gidecek mi?
Tabii ki de.
Satılmazsa.
3, 4 araba hazır şu an.
Satılmazsa
Fuarlara gideceğiz arkadaşlar. Araba Ankara'da tek olacak.
Linea'da ses sistemi
Lina var. Bunun jip var. Bir jip de...
bir tane daha jip yapıyoruz.
Jip'te şimdi yapıyoruz.
Bakır yapıyoruz onu da.
Evet o da geliyor. Onu da videonu çekek.
Yasin
Ana onu yapılırken ve çekelim onu iki tane.
Aka aksesuar katkılarıyla.
Ona da çekeceğiz.
Ne?
Öbür jip yapılırken de çekeceğiz diyorum.
Tamam işte onu da ayrıca çekeceğiz.
Bakır da çekeceğiz. Şimdi kapıya çıkalım, jipi de çekelim. Hadi gelin. Şu tripodu saklar mısın?
Ver.
Yan tripod al. Biraz da şey var mı? Mazot fiş var mı fiş? Biraz da fiş getir gelirken lan.
Bunun da projesi çok yakında geliyor.
Bu rengi de güzelmiş lan. Rengi de iyiymiş aslında biliyor musun? Gri. Değil mi?
Aynen. Güzel de işte paranın çokluğu.
Öyle de tabii güzel.
Para çok olunca götüne başına.
Arap çok olunca böyle oluyor, doğru diyorsun.
Dedim ki.
Bu arabada bakır olacak arkadaşlar.
Bu arabada bakır rengi seçtik arkadaşlar. İstanbul'dan yarın kargo geliyor.
700 lira.
İnşallah haftaya benim araba biterse inşallah. Allah'ım inşallah biter de. Sonra bunu yapacağız. Benim araba bitmeden buna başıma yasak.
Yasak.
Önce benim araba sonra bu.
Ama Ayhan abi senin acelen yok abi.
Bu deli mi? La fuara gideceğim lan.
Normal kardeş.
Denizli'ye gideceğim Denizli'ye.
La Fuat ha.
Hadi Ayhan Bey buyurun.
Hadi buyurun.
Ne ya la gidiyoruz mu?
Hadi gidelim.
Boku yedik. Ben gidersem benim arabanın işleri durur ama.
Yasin hadi görüşürüz. Allah'a emanet kardeş.
Şey yapıp Nisan'ın başında arabayı alırsın Şahin'i, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
<laughs> İnsanın başı mı? Vay anasını sikeyim. Şu arabayı ben nereden çıkarttım? Öyle pişmanım ki araba çıkarttığım için. Arabayı ben niye çıkarttım? Bu beni kandırdı. Jant lastik dedi. O da kaplama dedi. Araba bir aydır burada. Uyumuyorum bir aydır lan. Çalarlar kardeş.
Bir aydır burada mı abi? Bir aydır burada.
Çalarlar kardeş. Ne bir ay olsa gene 40, 43 gün mü oldu ne oldu? La kardeş araba çalarlar.
4 gün abi.
5000 lira para verdim.
5000 lira.
2014'te 5000 lira aldım. 3005 G kabriyole değiştim. Takas ettik. Onu verdim bunu aldım.
Maşallah abi.
<laughs> Ne yapayım lan? BMW olunca çok kişi yazıyor. Gezek gezek diyor. Şahin olunca kimse aramıyor.
Kimse aramıyor değil mi?
<laughs> Aç diye kimse aramıyor.
Ama polis çevirmiyor mu Ayhan abi?
BMW oldu mu? Oo. 4 kere ehliyet, 5 kere ehliyet kaptırdım. Çevirmez mi lan? Hakkınızı helal, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ölüyorum soğuk ya.